Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Samsung Galaxy A yetmiş bir ile iPhone on bir karşılaştıracağız. Öncelikle arkadaşlar ben bildiğimiz üzere iPhone on bir aldım. Şimdi isterseniz hemen karşılaştırmaya geçelim. Öncelikle arkadaşlar cihazı şöyle bir açacak olursak, şöyle cihazı Face I D ile açtık ve bu cihazı da şöyle bir açalım. Evet, bu cihazı da şu an açtık. Tabii ki aradaki farklara değineceğiz. Öncelikle kamera konusuna değineceğiz biraz. İşte kamera özelliklerin özellik bakımına biraz şey yapacağız. Öncelikle arkadaşlar bu cihaz A yetmiş bir sekiz gigabayt RAM kullanıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. iPhone on birin dört gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafızası var. Öncelikle şeyi değinecek olursak ekran boyutları oldukça güzel diyebilirim. A yetmiş birin altı nokta yedi inç ekranı varken bu iPhone on bir cihazın altı nokta bir inçlik ekranına sahip. Öncelikle arkadaşlar şuna biraz değinecek olursak A yetmiş iPhone on birde olan özellikler A yetmiş birde biraz buna değinelim. Şimdi öncelikle bu cihazda ekran konusu oldukça güzel. Çentik ekranı kullanıyor. A yetmiş bir damla çentik ekranı kullanıyor ve şeye bakacak olursak, şey per kontrol paneline bakacak olursak neredeyse şeffaf bir kontrol paneli bizi karşılıyor. Cihaza şimdi değinecek olursak oldukça güzel bir cihaz arkadaşlar. iPhone on birde kablosuz şarj özelliği destek, destekliyor. A on üç Bionic işlemcisine sahip. Öncelikle hemen isterseniz şeye geçelim. Şimdi hızlarını karşılaştıralım. Bakalım hangisi daha hızlı, ona biraz değinelim. Şu şekilde bir hızlarını bir karşılaştıralım. Ayarlar bölümüne girdiğimizde neredeyse bakın şu şekilde hız şeyini görmekteyiz. Şu şekilde hızını da şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bataryaya gelecek olursak bu A yetmiş birde dört bin beş yüz miliamper bataryası varken iPhone on birde üç bin yüz on miliamper bataryasına sahip. Şimdi öncelikle cihazda hızlı şarj adaptörlerine gelelim. Şimdi tabii ki öncelikle iPhone on birde bildiğimiz üzere adaptör çıkmıyor. Ben adaptör aldım. Tabii ki yirmi wattlık bir adaptör aldım. Tabii ki o adaptör yirmi wattlık adaptör tip C, yani adaptörün giysi tip C arkadaşlar. Samsung Galaxy ile aynı olduğunu söyleyebileyim.
Samsung Galaxy A yetmiş bir'de de yirmi beş wattlık adaptör kutu içeriğinden çıkmakta. Tabii ki neredeyse hızlı şarj edeceğini de söylemekte fayda var. Şimdi cihaza şöyle bir değinelim. Kamerasına gelelim arkadaşlar. Biraz kısa karşılaştırma olacak. Bunu da söyleyebileyim. Şimdi öncelikle kamerasına şöyle bir mesela şöyle bunu bir çekelim arkadaşlar. Hangisi güzel çekiyor ona biraz bakalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar, mesela şu A yetmiş bir'de şöyle biraz daha şöyle isterseniz şöyle yapalım. Şimdi A yetmiş bir'de biraz hani şey gibi biraz beyaz gözü görünümü var fotoğraf çekerken ama iPhone on bir'de daha canlı çekiyor. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bir hemen hızlıca bir fotoğrafını çekelim. Hemen şöyle çektik. Arkadaşlar öncelikle iPhone on bir'de biraz daha şey çekmiş, net çekmiş. A yetmiş bir'de de biraz daha net çektiğini görmekteyiz. Ve şeye bak, şeyine bakalım. Öncelikle cihazın yüz tanımasına bakalım. Şöyle kamerayı şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Bu arada iPhone on bir'de parmak izi okuyucu yok. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi şöyle bakın. Face I D sayesinde biraz daha hızlı açıldı iPhone on bir. Biraz A yetmiş bir'de yavaş açılıyor. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bakın, A yetmiş bir'de yüz tanıması biraz daha hı-, yavaş açılıyor. Ama güzel bir cihaz olduğunu söylemekte fayda var. Evet arkadaşlar, kısa bir karşılaştırma videosu çekeyim dedim. Bu şekilde zaten iPhone on bir ile ilgili kullanıcı deneyimlerimi zaten inceleme videosunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.